Evet.
Birazcık indirirsen bir alalım ya. Bir de fotoğraf alalım. Sokuyorsunuz gözümüzün içine. Tamam.
Ya Allah bismillah deyip başlayalım. <laughs> Bugün ilçemizin yaklaşık 5 tane mahallesinde cenaze var. Cenaze dolayısıyla biraz geciktik. Hakkınızı helal edin öncelikle. Vefat eden mümin kardeşlerimize rahmet diliyorum Allah'tan. Bütün geçmişlerimize de rahmet olsun inşallah. Tabii hayat devam ediyor. Bir taraftan cenazeler, bir taraftan da bu işler yapılacak, planlanmıştı daha önce de. İnşallah şimdi basın açıklamamızı yapacağız. Değerli AK Parti ilçe yönetimi, ilçe kadın kollarımız, ilçe gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, saygıdeğer sivil toplum kuruluşları, değerli basın mensupları ve çok kıymetli saygıdeğer 19 Mayıslı hemşehrilerim. Bugün burada 31 Mart 2024'te yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkanlığı aday adaylığımı duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin önünde olmanın gurur ve heyecanını yaşıyorum. 40 yıllık iş dünyasındaki tecrübem ve 6 yıllık AK Parti İl Yönetimi, 5 yıllık AK Parti İl Başkan Yardımcılığı, Yerel Yönetimler Başkanlığı ve İl Siyasi Hukuki İşler Başkanlığı görevindeki tecrübelerimi birleştirerek ilçeme hizmet etmek için bu yola çıkmış bulunuyorum. Partim adaylığımı kabul ederse, halkımız da belediye başkanlığına seçerse, bugüne kadar kazandığım güçlü siyasi çevremi kullanarak ilçemize hizmet getirme noktasında daha büyük projelere imza atıp bu projelerimizi çok daha hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. İlçemizi daha güzel yarınlara taşıma arzusuyla daha güçlü ve daha birleşik bir hale getirmek için bu sorumluluğu almaya karar verdim.
Vizyonumuz ilçemize çağdaş, sürdürülebilir ve katılımcı bir yönetimle buluşturmaktır. AK Parti'den, altyapıdan üst yapıya, kültürden spor alanlarına kadar her alanda kaliteli hizmeti sizlere sunmak için buradayım. AK Parti'mizin koymuş olduğu bu vizyon 20 yılı aşkın süredir devam etmekte olan bu kutlu yürüyüşte Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yol arkadaşı olmaktan, milletimize hizmet etmekten mutluluk duyuyorum. İnanıyorum ki teşkilatımız ile uyum içinde olarak, birlikte el ele vererek ilçemize daha yaşanabilir bir şehir haline getirebiliriz. Katkılarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyorum. Şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı ile sizlere hizmet edeceğimin sözünü veriyorum. Bu kutlu yolda birlikte yürümek ilçemize olan sevdamızı daha da güçlendirecektir. Desteklerinizi bekliyor. İlçemize yönetmek için sizi birlikte çalışmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Allah Allah. Basın danışmanı kim?
Allah razı olsun. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Tek sen iste, bana yürek, vakit bir
Bilemem ki yıkıp giderim. Ben yıkılmam bu dağlardan, kaybolurum aralardan, sonsuza dek buralardan çekip giderim, çekip giderim. Her gelişim belki çileler olmaz gönül. Yürü bire git başımdan, dünya benle zorun nedir? Yürü bire git başımdan, dünya benle zorun nedir? Bezdirdin beni bu candan,
Bir daha yer değiştir.
meselene sorun nedir? Vicdansız dünya.
Kıymetli arkadaşlarımız, efendim bir toplu resim alımı yapacağız. Arka tarafa bir doldurur muyuz?
Meselene sorun nedir? Vicdansız dünya.
Bir şey değil mi? Bak gelin buradan alın. Arkadaşlar bak gelin buraya kadar. Bak ne güzel yer bulmak size.
İşte bir an oldu bağım, geldi geçti bahar çağım. İşte bir an oldu bağım, bir an yaşadım. Yolun nedir, yolun nedir?
Şimdi bayanlar alabilir miyiz? Yer değiştirelim. Sizlere zahmet.
Bir an yaşadım, yolun nedir, yolun nedir?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ali, sen
İnternette gidelim. Yok yazma beni. Ya çıkarken geldi. Vedalaşın. Tamam. Abicim müsaade ederseniz biz bir alalım. Siz sonra ne yapıyorsanız yapın ya. Allah bu fotoğrafı ne kadar fotoğraf çektiğim meraklısınız abi ya.
Gençler.
Arkadaşlar bakar mısınız? Abi kim ya? Oğlu mu? Ha.
Evet bayanlar, kaldırıma çıkabiliriz.
Furkan gel gidin şöyle.
Gel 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 gel.
Yere gelelim.
Vicdansız dünya, bezdirdin beni bu candan. Resmine sorun.
Adil abi senin boyun uzun, dikkat et abi.
Aday yaparsa ondan sonra paylaşırız. Şu an projelerle ilgili söyleyeceklerimiz çok erken olur. Tabii ki çok önemli projelerimiz var, düşüncelerimiz var. Ama zamanı gelince inşallah onları da güzel bir şekilde sizlere sunacağız, duyuracağız. Bugün başvuru son. Bugün son. Akşam 17'ye kadar devam ediyor. 17'den sonra bitiyor. Eğer genel merkezimiz 10 dakika kadar uzatma yapmazsa ondan sonra tabii kamuoyu anketleri, kamuoyu çalışmaları başlayacak. Önümüzdeki süreç içerisinde tahminen bir ay gibi bir süre içerisinde de zannediyorum adaylar açıklanır diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Tabii genel merkezimiz bunu belirleyecek. AK Parti Genel Merkezi çalışmalarını bitirdikten sonra il, ilçelerdeki ve büyük şehirlerdeki adayları açıklayacaklar. Onu bilemiyoruz. Tabii bu konuda yetkili değiliz. Yok, şu anda belirtilmiş herhangi bir şey. Teşekkür ederim.